Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Selim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çeşmeye gidiyoruz su almaya. İyi seyirler diliyorum. Evet, suya geldim. Evet, su da şunu kopartalım şuradan. Su şöyle az bir su akıyor ama idare edeceğiz bunu. Bismillah diyelim. İlk önce bir <laughs> bir aya dolmaz mı su? <laughs> Suyumuzu doldurdum arkadaşlar. Bulak reklamı değildir, onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu sanki dolaptan çıkmış gibi on numara su yani. Köyümüzün güzel suyu. Afiyet olsun diyorum. Hayırlı günler.